Ben analiz yaparken şunu sevmiyorum. Ha burası kırılırsa şöyle düşer, burası gelirse böyle olur. Bunlar bence çok saçma. Eğer bir şey biliyorsan net konuşman gerekiyor. Şu grafik çok hoşuma gitti benim. Tarihsel olarak baktığınızda burası iki bin yirmi bir yılı ve şu Bitcoin'in hash rate'i. Eğer tarih tekerrür ederse CoinGecko'nun raporuna göre şu çizdikleri grafikte Bitcoin'in iki yüz elli bin dolara kadar gidebileceğini gösteriyor. Şu anki piyasadan sadece altcoin'ler en az iki üç kat büyüyecek. Dolayısıyla bu grafik çok bullish, özellikle altcoin'ler için.
Benim cüzdanı kullanıyorum.
Yavaştan başlayalım istersen.
Yavaştan başlayalım.
Her hafta olduğu gibi yine şöyle bir genel Bitcoin grafiğine bakalım. Geçen hafta ne demiştik? Bitcoin'in dominansı düşüyor ve altcoin'lere bir can gelecek demiştik. Şu düşen tepelerden size bahsettim. Açıkçası dediğim gibi de oldu. Hatta Bitcoin doksan doksan ikilere düşerken de dibin buralar olduğunu söylemiştim. Kendime zaten ona göre pozisyon aldım. Umarım siz de pozisyon alabilmişsinizdir. Özellikle Solana tarafında yani çok böyle milimetrik çalıştı gösterdiğim grafik ve şu an Solana gayet güzel gidiyor. Dediğim gibi Bitcoin hani ben doksan doksan altı, doksan altını düşünmüyordum. En kötü senaryoda seksen seksen beş de hedefim. Ama kademeli alım yapmanın her zaman ne kadar önemli olduğundan bahsediyoruz. Dibi ve tepeyi kimse bilemez. Dolayısıyla benim ilk kademeli alımım burasıydı. Daha sonrasında seksen beş bölgesiydi. Eğer bu iki dirençle tutamasaydı iki yüz günlük en sağlam olan M A'yı bekleyecektim. O da büyük ihtimalle oraya düşesiye kadar yetmiş beş civarlarına gelirdi. Ki dominans düştüğü için altcoin'lere can geliyordu. Bundan bahsetmiştik. Bir ayağımızı soktuk diye konuşuyorduk. Bitcoin'in düşmesi bu sefer etkilemeyeceğinden bahsetmiştik. Dediğimiz senaryo gerçekleşti. Geçen haftaki canlı yayından sonra ben e, odağımı direkt A I agent'lara çevirdim. üç haftadır bahsediyoruz aslında A I agent'lara neden portföyümü çevirdiğimi. Yani genel anlamda geçen haftaki analizler tuttu ve şu anda geçen haftaki analizlerin üzerine ekleyebileceğim bir ekstra bir şey yok. Çünkü grafikler günlükte baktığım için sürekli değişmiyor. Dolayısıyla yine benzer senaryo ortada. Dominans düşüyor, total market cap artıyor. Hatta total market cap'in şurada ufak bir direnci var. Günlükte buranın üzerinde kapattığımızda yine eski seviyemize gideceğiz, bir nokta altı trilyona. R S I tarafına baktığınızda ellinin üzerine geçmiş. Yani büyük ihtimalle neredeyse yüzde doksan diyeceğim ben buna. bir nokta altı trilyonu yine göreceğiz gibi. Ben analiz yaparken şunu sevmiyorum. Ha burası kırılırsa şöyle düşer, burası gelirse böyle olur. Bunlar bence çok saçma. Eğer bir şey biliyorsan net konuşman gerekiyor. Geçen hafta net konuştuğum gibi bana sorarsanız önümüzdeki haftalarda bir nokta altı trilyonu göreceğiz. Geçen haftaki analizlerin benzeri devam ediyor. Bitcoin doksana giderken de buralara geleceğimizi söylemiştik. Şu anda piyasanın daha da iyi olacağını düşünüyorum. Portföyümüzü nasıl şekillendirmemiz gerektiği üzerine yine konuşacağım. Ama öncelikle iki bin yirmi beş yılında biz nelerin beklediğinin üzerine konuşmamız gerekiyor. Çünkü bu okuduğum raporlar milyarlarca dolar yöneten insanların, researcher'ların araştırmalarından oluşmuş bir rapor ve ben de hepsini tek tek size özetlemeye çalıştım. Bu arada her şeyi ben öncelikle Twitter'a yazıyorum çünkü böyle çok daha sade oluyor ve Twitter'dan vakti olmayan insanlar da Twitter'dan direkt içeriklerime ulaşmak istiyor. Dolayısıyla eğer okumayı seviyorsanız ve Twitter'da takılıyorsanız mutlaka beni de Twitter'dan takip etmenizi isterim.
Aynı zamanda eğer yayın dışında da herhangi bir soru sormak isterseniz de bizim Telegram sohbet kanalına ve duyuru kanalına gelmeyi unutmayın. Chat'e attım zaten linklerini.
Her zaman size Invest Answer'dan bahsediyorum. Yaklaşık bir iki senedir her videosunu izlemişimdir ve gerçekten de kesinlikle eğer İngilizce biliyorsanız bu adamın YouTube kanalını izleyin. Gerçekten analizleri sağlam.
ve ekibi sağlam, mantıklı işler yapıyorlar. Mutlaka takip etmenizi isterim. Şurada topladıkları veri işte VanEck'ten, Bernstein'den gibi gibi birçok işte Willy Woo'nun var, Bitwise'ın var. Bunların raporlarındaki Bitcoin tahminlerinin ortalaması alınmış. Burada Researcher, Coinpedia büyük ihtimalle haber odaklı bir web site olması lazımdı. Onun analizlerini toplamış. Platform prediction'ları, platformların analizleri, yatırım şirketlerinin analizlerini ve diğer tarafta da bu da ortalama. Bu ortalamayı ben yazdım zaten. Daha fazla görsel vardı da ben özetini çıkardım. Beklenen o ki işte platformlar, uzmanlar, yatırım şirketleri ve influencerların ortalama hedeflerinin çıktısını bize buraya vermiş. iki bin yirmi beş yılında Bitcoin'in en ölüsünün yüz dört bin dolar olacağını tahmin etmiş. Ve ortalama fiyat olarak yüz doksan iki bin, en yüksek olarak da iki yüz bin doları göstermişler. Yani kendi analizleri dahilinde iki bin yirmi beş yılında Bitcoin'in yüz doksan iki bin dolar olması bu analizlere göre muhtemel. Ancak şunu unutmamak lazım. iki bin yirmi bir yılındayken de Bitcoin altmış beş bin dolarlar civarındayken de yüz bin civarı bekleniyordu. Dolayısıyla ben birazdan size kendi analizimi göstereceğim ve nedeninden bahsedeceğim ama öncelikle tüm hepsini bir okuyalım. Şu grafik çok hoşuma gitti benim. Tarihsel olarak baktığınızda burası iki bin yirmi bir yılı ve şu hash rate, Bitcoin'in hash rate'i. Eğer tarih tekerrür ederse şu anki bulunduğumuz dönemi görüyorsunuz. Hash rate ile Bitcoin fiyatı aynı seviyede. Tarih tekerrür ederse Bitcoin fiyatı hash rate'in üzerine çıkacak. Ancak şu an aynı seviyede ilerliyorlar. Yani Bitcoin'in az önceki gösterdiğim analizlere göre yüz doksan bin lira ya da iki yüz bin civarlarına gitmesi olası gözüküyor. Çünkü iki bin yirmi bir yılındaki hash rate ile Bitcoin fiyatı arasındaki farkı burada çok net görebiliyorsunuz. Ben CoinGecko'nun raporlarını da çok sık okuyorum. Çünkü genelde mantıklı analiz yapıyorlar ve sade analiz yapıyorlar. CoinGecko'nun raporuna göre şu çizdikleri grafikte Bitcoin'in, yani eğer bu grafik tutarsa, bu grafik aylık bir grafik tutarsa iki yüz elli bin dolara kadar gidebileceğini gösteriyor. Ancak ben bunun çok olası olduğunu düşünmüyorum. Yani çok olağanüstü şeyler olması lazım. Bitcoin'i resmen Amerika'nın rezerv para olarak ilan etmesi gibi bir şey gerçekleşmesi lazım. Bence bu aylık grafikte giden kanalın tepesi iki yüz elliyi gösterse de bence şu anki haberler bunu desteklemiyor. O yüzden iki yüz elli bin biraz bana zor geliyor. Bitcoin hariç bir aylık grafiğe baktığınızda da marketin beş nokta dört trilyon dolara kadar çıkabileceğini gösteriyor. Yani Bitcoin'in marketten çıkarılmış halini varsayarak bu analiz gerçekleştirilmiş. Şu anki güncel market cap tüm kripto para marketi Bitcoin dahil üç nokta yedi trilyon dolar olması lazım. Yani bu şu demek. Şu anki piyasadan sadece altcoin'ler en az iki üç kat büyüyecek market cap olarak. Dolayısıyla bu grafik çok bullish, özellikle altcoin'ler için. Bu ise kripto total market cap'inin ilk onunun çıkarılmış, ayrıştırılmış halinin şu anki market cap'i işte üç yüz altmış dokuz milyar dolar. Bunun bir nokta altı trilyon dolara kadar gidebileceğini gösteren bir grafik. Burada fincan kulp çizmişler. Ya bu kriptoda şunu söyleyeyim. Hani bu grafiklerin gerçekleşebilmesi için kesinlikle haberle desteklenmesi lazım. Yani ben bir coin alacağım zaman mutlaka açarım grafiğine bir bakarım ama öncelikle onu temelle desteklendirmişimdir. Yani temelle desteklendirmediğim bir şeyi açıp grafiğine bakmam. Çünkü kripto böyle çalışıyor. Yani ben yıllardır böyle yapıyorum ve şu ana kadar hep yürüttüğüm işlemler başarılı gitti.
Evet, genelde iki bin yirmi birde de öyleydi. İşte fincan kulp var. Bakın fincan kulp kırdı, hedefine gidecek falan diye. Buna ekstra bakılabilir tabii ama temelle kesinlikle desteklenmesi lazım. Temelde herhangi bir destek yoksa zaten fincan kulp yaptığı için onun hedefine gitmiyor. Her şey bir nevi temelde bitiyor.
Temel analizinizin sağlam olması lazım grafiğe geçebilmek için. Ben grafikte destek, direnç, işte trend, bunlara baksanız yeter. Çok aman aman işte price action, o tarz şeylere çok girmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Uzun vade yatırımcıysanız ama kısa trade yapıyorsanız, kısa vade trade yapıyorsanız tabii her şeyi bilmenin faydası var. Şimdi bu arada şunu söyleyeyim. Birazdan da göreceksiniz. Okuduğum bütün research raporları, araştırma raporları, kişilerin tahminleri genelde Ethereum'a karşı olumsuz. Ethereum on bin dolar tahminini yapan bile görmedim neredeyse. Sasal dediğimiz kişi Ethereum ilk çıktığından beri neredeyse Ethereum maxisi, kısacası Ethereum maxisi desek yeridir. Kendinin uçuk Ethereum tahminleri var. Ethereum için A T H'ın on beş bin dolar civarında olacağını düşünüyor. Ethereum'lara akacak paranın, E T F yoluyla akacak paranın elli milyar dolar civarında olacağını tahmin etmiş, yani söylüyor. SoSoValue'dan hemen size göstereyim bu E T F'i nasıl takip edebileceğinizi. Ben şahsi olarak E T F'lerin Ethereum'a çok olumlu bir etki yaratacağını düşünüyorum ama bahsettiği kadar olumlu bir etki yaratacağını düşünmüyorum. Yani hedefi arkadaşın elli milyar dolarlık bir para girişi olması, ancak şu an sadece iki nokta altmış dört milyar dolarlık bir para girişi olmuş E T F vasıtasıyla Ethereum. Dediğim gibi bu adam Ethereum maxisi olduğu için hani söylediği her şey biraz abartı gibi geldi bana. Bir tık abartı. Ama yine de sektörü uzun yıllardır takip eden biri olduğu için ben analizlerine değer verdim. Aklımın bir köşesinde illa tutuyorum. Sizin de tutmanızda fayda var. Çünkü biliyorsunuz ki piyasa çok hızlı değişiyor. Yani buradaki söylediği birkaç analiz tutsa diğer analizlerini destekleyecek. Dolayısıyla ona göre hemen şekil almam gerekiyor diye düşünüyorum. Daha fazla TradFi, yani traditional, geleneksel finans şirketlerinin Ethereum üzerinde proje geliştirileceğini düşünüyor. Ethereum üzerinde zaten şu anda Trump'ın geliştirdiği bir proje var bile.
Evet.
Birden fazla eyaletin hazinesinde Ethereum tutacağına inanıyor.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam Chicago olması lazım. Şu an hazinesinde Bitcoin tutmaya başladı. Ancak Ethereum için henüz söz konusu değil. Bu kesinlikle bence de olacak. E T F ile alınan Ethereum'lara staking gelecek. Şu haber bile Ethereum'u direkt beş bine taşır. Yani şu an gelse beş bine direkt taşır. Bu haberin kesinlikle ben de onaylanacağını düşünüyorum.
Zaten çoğu kişi, çoğu kişi onu bekliyor zaten. Bence de onun onaylanması an meselesi gibi.
Evet.
Özellikle Ethereum E T F'ine bu kadar ilgi varken. Bu arada bu Sasal'ın, yani senin paylaştığını ben de okudum. Hani Ethereum Max'i olduğu için çok fazla tarafsız bir yorum yapmış gibi görünmüyor. Bazı yorumları gerçekten uçuk ama inşallah olur yani. Tabii bu hepimize yarar.
Amerika'nın kripto olan olumlu yaklaşımı Ethereum DeFi'yi coşturacak. Evet, bunu ben de bekliyorum. DeFi projelerinde zaten şimdiden bir yükseliş var. Mesela Aave, ondan sonra E N A, sonrasında Usual. Başka şimdilik aklıma gelen yok. Bu üç proje şimdiden zaten fiyat performans olarak kendini kanıtlamaya başladı. Onun haricinde ben zaten hani Aave'ye bu haberler gelmeden önce bir YouTube videomda bahsetmiştim neden Aave'nin başarılı olacağını. Çünkü adamlar hazinesinde o zaman bile yanlış hatırlamıyorsam yüz elli milyon dolardan fazla parası vardı. Yani ben de zaten işlemlerimi Scroll Airdrop öncesinde looping işlemlerimi o tarafta almıştım. Aave üzerinde almıştım. Bunun nedeni çok basit. Hazinelerinde çok para var, çalışan ürünleri var, yıllardır piyasadalar vesaire vesaire. Onun haricinde başka bizim Hangi analizcimiz varmış? Galaxy Research'ın artık nasıl okunuyorsa raporu bayağı detaylıydı ve benim hoşuma da giden bir rapor oldu. Bitcoin hakkındaki görüşleri şu şekilde. Bitcoin için en iyi tahminleri yüz seksen beş bin dolar, en kötüsü ise yüz elli bin dolar civarında bir tahminleri var. Bitcoin Terminal diye bir on-chain göstermiştim size. Evet, gördüğünüz gibi bu yayında da anlattığım üzerine Bitcoin Terminal Price on-chain verisi yüz seksen beş bin civarını zirve olarak gösteriyor. Bence tutarlı bir tahmin bu. Onun haricinde Bitcoin E T F'lerden iki yüz elli bin dolar para geleceğini düşünüyor. Güncel otuz beş milyar dolar. Bence bu mantıklı bir analiz. Çünkü açıkçası artık Bitcoin bir dijital gold dediğimiz altına dönüştü. Şu anda herkes bir savaş, bir şey çıktığında direkt altına hücum ediyor. Bir nevi yarın bir gün özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açmasından sonra, saldırmasından sonra Ukrayna bir nevi kripto yardımı kabul edebildi. Şu an yardımların miktarını hatırlayamıyorum ama Ukrayna'daki insanlar bile bankalardan parasını çekememedi. Merdiven altında kripto alışverişi gerçekleşti. Yani bu savaşlar da bir nevi kriptonun adaptasyonunu arttırıyor. E T F'lerin onaylanması, eyaletlerin onaylanması, ülkelerin bir nevi onay için imza toplaması. Mesela İsviçre imza topluyor. Bakın, Bitcoin'i kabul etmek için imza topluyorlar. Federal Gazete'de de paylaşılmış bu. Büyük ihtimalle İsviçre'de Bitcoin kabul edilecek diye tahmin ediyorum ben. Çok büyük bir olasılık bu. Bitcoin'e iki yüz elli milyar dolar E T F'lerle gelmesi beni şaşırtmaz ama Ethereum'a elli milyar dolar gelmesi bir tık beni şaşırtabilir. Bu arada Bitcoin dünya tarihinin altın dahil en başarılı E T F yatırım aracı oldu. Yine bir tarihe imza attı kripto yatırımcıları ve kripto paralar. Tahmine göre yine Nasdaq yüzdeki en az beş şirket Bitcoin yatırım yapacak. Nasdaq yüzdeki projeler hangisi derseniz Amazon, Apple, Microsoft vesaire. En az beş ülke Bitcoin hazinelerine ekleyecek. İsviçre az önce bahsettiğim gibi zaten imza toplamaya başladı. İlki Salvador'du. İkincisi büyük ihtimalle İsveç olacak. Bitcoin'in DeFi'deki T V L'i on beş nokta dört milyar dolar ve bunun iki katına çıkması bekleniyor. Mümkün. Çünkü Bitcoin Ethereum üzerinde Wrap Bitcoin'e çevrilerek DeFi üzerinde de kullanılabiliyor. Birçok insan Bitcoin'e garanti bir yatırım aracı olarak bakarken DeFi'de de bunun fırsatlarından yararlanmak isteyeceği için dolayısıyla T V L'indeki artış, yani DeFi'deki kullanılabilirlik oranının da artması gayet normal diye düşünüyorum. Ethereum hakkındaki görüşler <laughs> dediğim gibi çok olumsuz. Okuduğum birçok research raporu Ethereum üzerinde olumsuz düşünüyor. Stake edilen Ethereum miktarı yüzde elliye ulaşacak. Şurada rapordan bir görsel almıştım. Gördüğünüz gibi şu an yüzde yirmi sekiz ve yirmi yedi civarlarında ve bunun yüzde ellisinin stake edilmesi bekleniyor. Eğer bu gerçekleşirse Ethereum ekosistemindeki en büyük DeFi projeleri Lido, Eigen ve Symbiotic gibi. Bu arada Symbiotic'in büyük ihtimalle airdrop fırsatı hala devam ediyor. Ben airdrop'unu değerlendiriyorum. Ancak ve ancak bence yani düşük bütçeyle değerlendirilebilecek bir airdrop değil. Eğer şu anki aklım olsaydı ben hiç baştan bile bulaşmazdım. Çünkü şimdiye kadar değerlendirdiğim L R T projelerinin airdroplarının hepsi kötü oldu. Etherti hariç. Renzo'dan işte bin beş yüz dolar mı ne verdi? Özellikle Puffer'da zarar ettim. Toplam iki yüz dolar mı ne verdi? Yani komedi. O yüzden L R T projelerinin airdroplarına artık katılmayacağım. Şu anda katılmanın bir anlamı yok. Tahmin edilen gibi yüzde elliye yakın bir Ethereum staking'i gerçekleşirse bol liquidity, liquidity dediğimiz bir paranın alınıp satılabilmesi. Ethereum ekosisteminde çok fazla para olursa dolayısıyla developerların, yani yazılımcıların ilk başta yaşadığı sorun olan Likidite sorunu yaşamayacakları için tekrar developerların Ethereum'un ilgisini çekeceğini düşünüyorlar. Geçen yayında şeyden bahsetmiştim. Tarihte ilk defa Solana Ethereum'u geçerek en çok tercih edilen chain oldu. Layer bir oldu. Hani bir nevi birazcık Solana'dan belki bir şey kapabilirler eğer bu gerçekleşirse. Birçok research raporu yine Spot Ethereum E T F'inin staking onayının geleceğini tahmin ediyor. Ben de dediğim gibi ben de bu, bu şekilde düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu onaylanacak ve Ethereum bence beş bin beş yüz dolara geçecek. Zaten enflasyonu hesaba kattığınızda eski zirvesi beş bin beş yüz. Hani dört bin sekiz yüz değil. Dolarda da bir enflasyon var. Dolayısıyla eski zirvesi zaten beş bin beş yüz. İmkansız yani beş bin beş yüzü geçmemesi. Bence bu, ben bu analize katılmıyorum yani. En az Ethereum'un sekiz bin dolar civarlarına gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Layer ikilerde Layer bir'lardan daha fazla transaction gerçekleşecek. Buna da katılmıyorum <laughs> çünkü Solana şu an tek başına diğer bütün Layer bir ve Layer ikilerden daha fazla transaction işlem gerçekleşiyor Solana'da. Dolayısıyla yine buna da katılmıyorum. Solana'nın üstünlüğünü devam ettireceğini düşünüyorum. Banka ve stable coin'lere dair görüşlerimiz var. dört büyük banka. Burada banka isimlerini görüyorsunuz. J P Morgan bile Citibank kripto para saklama hizmeti sunmak için bir tasa önerisinde bulunacak. Açıkçası bunun da gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Çünkü dijitalde dolar tutmakla gerçek hayatta dolar tutmak arasında fark var. Gerçek hayattaki doları alıp yurt dışına gitmeniz için birçok regülasyonlardan, birçok işlemlerden geçebilirsiniz ama telefonunuzda taşıdığınız stable coin'in çok daha kolay işlem yapmak, çok daha maliyetsiz. Dolayısıyla hani dijital paranızı, dijital stable coin'inizi herhangi bir bankada saklama hizmeti sunmaları gerçekleşebilir diye tahmin ediyorum. Onun haricinde on stable kripto para projesi TradFi'lerle partnerlik yapacak. Bu sene stable coin projeleri gerçekten büyüyecek. Yani dolayısıyla bu da gayet mümkün. Stable coin'ler ödeme aracı olarak gündelik hayatta kullanılmaya başlayacak ve Visa'nın dominansı düşecek. Şimdiden bile zaten stable coin'lerle Türkiye'de dahil ödemeler yapabiliyoruz. Ben Kast diye bir uygulama kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Herhangi bir yere gittiğinizde P O S cihazını size uzattıklarında çift tıklıyorsunuz, yüzünüzü okutuyorsunuz ve direkt şu şekilde P O S cihazına uzatıyorsunuz ve elinizdeki Solana ağında tutuyorum ben şu an paraları. Solana ağındaki U S D C, U S D T'yi direkt ödeyebiliyorsunuz. U S D C ve U S D T ile direkt ödeme yapabiliyorsunuz. Yani bu gayet mantıklı bir analiz olduğunu düşünüyorum. Stablecoin market cap'inin dört yüz milyar dolara ulaşacaklarını düşünüyorlar. Çok doğru bir analiz. Birçok rapor stablecoin market cap'inin çok çok artacağını düşünüyor. Tether'in dominansı yüzde ellinin altına düşecek. Çünkü neden? Yani artık yield based dediğimiz faiz çok fazla, yield bearing aslında adı. Çok fazla faiz imkanı sağlayan stable coin'ler var. Dolayısıyla Tether şu an, e, elde ettiği geliri Tether holderlarıyla paylaşmıyor. Yani Tether, sizin elinizde Tether varsa Binance'da siz bir gelir kazanmıyorsunuz. Ama örnek veriyorum Usual stable coin'ini aldığınızda siz oradan bir gelir kazanıyorsunuz gibi. Tahminler arasında güzel bir tahmin de var. Tarihteki ilk bir dolara ulaşan meme coin'in Doge olacağını düşünüyorlar ve yüz milyar market cap'e ulaşacağını tahmin etmişler. Evet, VanEck'in raporu var. VanEck'in raporuna göre Bitcoin'deki max hedefleri yüz seksen bin dolar civarı, Sui için hedefleri on dolar, Solana için beş yüz dolar, Ethereum için yine <laughs> olumsuz bir analiz.
altı bin doları görmesi bekleniyor. Bakın dediğim gibi o kadar çok rapor okudum ki benzer şeyler artık. Amerika'nın da kripto adaptasyonu artacak. Stable coinlerin günlük hacmi üç yüz milyar dolara ulaşacak. A I agentlar on-chain'deki aktivitesi bir milyona ulaşacak gibi gibi gibi. Bu Ethereum D A dediğimiz Ethereum'un Data Availability hizmeti diyelim. Yani bu şu demek, burayı özetleyecek olursak Ethereum'da çok fazla işlem yapılacak ve buradan Ethereum güzel gelir elde edecek. bir milyar dolar civarı bir gelir elde edecek gibi bir analizi var. N F T marketplace'lerdeki hacimler yine eskisi gibi iki bin yirmi birde bildiğiniz gibi herkes N F T almıştı. Yine benzer bir hype'ın yaşanacağını düşünüyorlar. Şimdiye kadar Air, Layer bir coin'leri daha fazla değerlendi. iki bin yirmi beşten sonra DApp tokenlarının, uygulama tokenlarının en azından Layer one'ları yakalayacaklarını düşünüyorlar. Bitwise, Bitwise yani şöyle söyleyeyim, kriptodaki herhalde en çok varlık yöneten şirketlerden biri. Bitcoin'in iki yüz bin dolara geçeceğini düşünüyorlar. E T F'lere daha fazla talep olacaklarını düşünüyorlar. Coinbase hissesinin yedi yüz doların üstüne çıkacağına inanıyorlar. iki bin yirmi beşte değeri bir milyar doları aşan en az beş kripto şirketi A B D'de halka arz edilecek. Bayağı iddialı bir analiz olmuş. A I agentlar tarafından çıkarılan meme coinler, hatta ilk başta A I agent bile denmiyordu bunlara. A I meme deniyordu. Meme coin çılgınlığına öncülük edeceklerini düşünüyorlar. Bitcoin'i rezerv para olarak hold eden ülke sayısı iki katına çıkacak. Coinbase S and P beş yüze girecek ve MicroStrategy ise Nasdaq yüze. A B D Çalışma Bakanlığı dört yüz bir emeklilik planlarını kripto yatırımlarına karşı olan kılavuzunu gevşetecek. Stablecoin toplam arzı yine benzer bir şekilde dört yüz milyar doları görecek. R W A sektörü elli milyar doları görecek ve bonus olarak şunu eklemişler. iki bin yirmi dokuz yılında Bitcoin altının on sekiz milyar dolar market cap'ini geçerek bir Bitcoin bir milyon doların üzerinde işlem görecek diye analiz yapmışlar. Benim kendi analizlerim de vardı. Hemen ondan bahsedelim.
Evet.
Ben analizim biraz daha muhafazakar.
<chuckles>
Bunu söyleyemiyorum. <laughs> Bunu söyleyemeyeceğim o zaman. Sen söyle artık bunu. Bitcoin'e karşı analizimi böyle tuttum.
Evet.
Yani herkes şu an yüz seksen beş bini, iki yüz bini konuşurken ben biraz daha böyle muhafazakar tutmamın sebebi iki bin yirmi birde olduğu gibi Bitcoin altmış beş binken işte yüz bini bekleyen analizler vardı. Ben kendim birazcık daha şu an iki yüz bin dolar bekleniyorken yüz elli yüz kırk civarlarında biraz tedirgin ol. Şu anki yaptığın gibi çok cesur işlemler yapma diye kendim için böyle bir not düşmek amacıyla bu analizi yaptım. Ve genelde hep tecrübesiz diyeceğim artık, hani yanlış anlamayın. Çok tecrübesi olmayan insanlar piyasadaki olumlu haberlere göre sürekli analizini büyütüyor. Hani bugün örnek veriyorum senin analizin yüz kırk yüz elli ise yarın iki yüz, yarından sonra iki yüz elli. Haberlere göre sürekli analizini böyle piyasa bir daha hiç düşmeyecekmiş gibi arttırıyorsan belli bir noktada piyasa öyle bir düşüyor ki mesela iki bin yirmi birde Bitcoin'in yüzde otuz yüzde yirmi düştüğü yerlerde altcoin'ler yüzde elli yüzde elli beş düşmüştü. Ve Bitcoin geri yükseliyor. Mesela örnek veriyorum altmış beşten sallıyorum kırka düştü. Altcoin'ler yüzde elli düştü. Bitcoin kırktan örnek veriyorum kırk beşe geliyor.
Biraz en azından sana hadi nefes al, aldırıyor. Hani elinde Bitcoin varsa biraz satabiliyorsun. Diyorsun ki artık piyasa gitti, ben biraz satayım. Ama altcoin'lerde öyle de değil. Bitcoin yükselirken altcoin'ler yüzde kırk düştüğü yerden yüzde on, yüzde on daha düşüyor. Yani kaçış fırsatın bile olmuyor. Şöyle düşün. Şu an yüz bin dolarlık bir altcoin portföyü yönetiyorsun ve yarın sabah bir uyanmışsın elli bin doların kalmış. Ne yaparsın? Bak, bakın ben beş yıldır piyasadayım. beş yıldır içerik üretiyorum. Ben şahsi olarak hani biraz pumplasın derim ama pumplamıyor işte. O yüzden <laughs> şey yapmak lazım. Biraz böyle evet.
İçeri, içeri aldı mı çok kötü alıyor.
Ay, içeri aldığımı
Ben onu iki bin, ben onu yaşadım. Yani, e, tam boğanın tepesinde. Hatta bunun videosu da var kanalda. Nasıl yüz bin dolar kaybettim diye. on beş dolardaydı port o zaman. E, yüz bin doların üzerindeydi kasam. Öyle bir düştü ki hiç asla satış fırsatı vermeden sıfır nokta sıfır bire düştü. Yani yüz bin doların üzerinde kasa bin dolarda mı iki bin dolarda mı hatırlamıyorum şu an. Öyle bir şey satmıştım yani gerçekten çok tehlikeli. Yani sürekli hedef yükseltmek gerçekten çok tehlikeli.
Evet.
Benim o iki bin yirmi birdeki o batışım bana çok büyük ders oldu. Ben şu anda bile piyasa ne kadar hype olursa olsun herhangi bir projeye yatırım yapıyorsam iki katında yarısını satmadan bırakmıyorum kolay kolay. Önce bir ana paramı alıyorum, karımı cebime koyuyorum, ondan sonra devam ediyorum. Bu piyasada yani hızlı para kazanmaya çalışan herkes işin sonunda genellikle batar. Daha sabırlı, yavaş yavaş küçük adımlarla büyürseniz batma ihtimaliniz veya aynen daha sağlıklı yürürsünüz.
Daha sağlıklı büyürsünüz. Aynen.
Bu bunun net bir kuralıdır yani özellikle bu piyasanın. Genel olarak borsa işlemleri zaten riskli. Burası borsadan çok çok daha riskli bir piyasa. Yani burada geçen bir gün borsa piyasası, yani normal gündelik hayatta yirmi otuz güne falan bedel yani. O kadar volatil bir piyasa.
Kesinlikle. O yüzden altcoin yatırım yapıyorsanız mutlaka hedeflerinizi çok büyük tutmayın. Ana paranızı bir alın. Ondan sonrası Allah kerim. Çünkü bir günde dediğim gibi o güne yakalanırsanız bütün emeğiniz boşa gidebilir. Hani ikimiz de Doğan da ben de o tecrübeyi yaşadık. Dolayısıyla şu an çok kazanmaktansa zamanla kademeli kademeli portföyü büyütmeyi hedefliyoruz. Mutlaka siz de öyle yapın. Dediğim gibi bir kere yakalandınız mı geriye dönüş olmuyor. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım bir dahaki yayında artık neyi konuşacağımızı bu haftanın haberleri belirli olacak. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Burada bin beş yüz kişi vaktini ayırıp bizi dinledi. O zaman bir sonraki yayında görüşmek üzere. Tekrardan kendinize iyi bakın.
Evet, bir sonraki yayında büyük ihtimalle D E S Çi'den de bahsederiz diye düşünüyorum.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
İzleyen, neyse, izleyen herkese çok teşekkürler diyorum ve yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.